Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü video konumuz e, canlı canlı göstereceğiz. Hani daha önceki bir videomuz vardı. İlk kanalı açtığımızdaki bir video. E, video neydi? E, hangi sineklik modelini tercih etmeliyim? Bunun biz şu anda şeyini çekmiş oluyoruz. Yani bakın şu şekilde göstereyim. Bunların hepsi kullanılmış ve değiştirilmiş sineklikler. Yani canlı canlı görmüş olacağız, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar benim özellikle bahsettiğim bütün videolarımda bazı vatandaşlar yanlış anlıyor. Bazı arkadaşlar yanlış anlıyorlar. İşte pileli sinekliği önermiyorsun, işte kötülüyorsun. Ben hiçbir sineklik modelini kötülemiyorum. Sadece ben önermiyorum. Bu benim şahsi fikrim. Katılırsın katılmazsın çok önemli değil. He, yapıp da iki yıl garanti veriyorsan ona lafım yok. E, gene aynı şeyleri konuşmanın da şey yok. Şimdi e, videonun içeriğine geçelim. Bu arada E, videonun ortası sonuna doğru bir açıklama yapacağım arkadaşlar. E, bu sineklik işini yapmak isteyenler, yeni başlayanlar için ekstradan da işte pencere tamiri detaylarını ekstradan yapmak isteyenler için bir açıklama yapacağım. E, şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi benim önerdiğim menteşeli sineklik. Bakın şu sineklik. Bakın şöyle göstereyim. Bu bir yerden söküldü. Bunun yerine kedi sinekliği yapıldı arkadaşlar. Tamam mı? Bu sineklik fiber tüllü. Klasik menteşeli, dışarıya doğru açılan bir sineklik modeli. Bakın kaç yıllar geçmesine rağmen hala bakın sağlam duruyor. Tüllü fiber olduğu için. Bir, istediğiniz zaman söküp yıkayabiliyorsunuz. Şimdi bu varken ben bu sinekliği nasıl önereyim mesela? Pileli sineklik. Bunun tülü de polyester tülü arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın bu da aynı yerden söküldü. Bunun yerine kedi sinekliği yapıldı. Hani müşterimiz e, kedi sahiplenmiş. Pileli sineklik hiçbir şekilde uygun olmadığı için kedi sinekliği yaptık. Ve şunun üzerine örnek veriyorum. Belki on sene kullanır o kedi sinekliğini. Pileli sinekliği bakın görüyor musunuz bu kadar? Kullanma şansı sıfır. Ya ipi kopar, ya tülü gider böyle. Ya işte makarası kopar. Garanti kapsamındaysa zaten sorun yok. Firma arkasında duruyorsa problem yok. Şimdi şurada marka var. Markayı kapatayım arkadaşlar. Bakın bu da stor sineklik. Bunlar artık tamir olmuyor arkadaşlar. Bunlar artık tamiri yok. Tülleri zaten malzemeci, tedarikçiye söylüyoruz. E abi diyor satılmıyor diyor. Satılmayan ürünü de diyor stokta tutmak istemiyoruz diyor. Yani boş boşuna para bağlamak istemiyorum diyor. O da haklı. Örnek veriyorum diyor. Sallıyorum tamamen arkadaşlar. yüz bin liralık şu üründen diyor stok yapıyorum diyor. Aksesuarı, tülü, Aklınıza gelebilecek bütün parçaları. Abi gitmiyor diyor. on bin lira ya satıyorum ya satmıyorum diyor sezon boyunca. Ama pileli sineklik, özellikle beyaz renk, işte menteşeli profili, atıyorum sezonda diyor belki dört beş takla attırıyorum ben ona diyor. Ondan dolayı diyor böyle bir açıklaması var. Dediğim gibi hatta bizim elimizde de parçalar var. Kaldı yani. Öyle, şu tamir çıkar da yaparız diye şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bunların hepsi stor sineklik parçaları. Bu arada güncel olan. Bunlarda üç parça var arkadaşlar. üç güncel ürün var. Birçok eskiler var. Onların parçası bulunmuyor. iki bu şekilde şahsın belli bir firmanın yaptığı. Bunu sadece bu firmadan almanız lazım. Bir de normal klasik stor sinekliklerimiz var. Onları da parçalarını her yerden bulabiliyorsunuz. O da şu. Bakın şöyle göstereyim. Bu ürün arkadaşlar. Ben, bizdeki parçalar onlar. Yani güncel olanlar, güncel olan ürünler onlar. Öyle söyleyeyim size. Bu da dar seri pileli sinekliğimiz arkadaşlar. Bunu da daha dün söktük. Şöyle göstereyim. Bakın zaten sıfır ürün. Daha yeni takılmış. Ama bakın tülü git, tülü sağlam, ipi kopmuş, sistem çökmüş. E, müşterimize izah ettik. Dedi ki hani pencerenin dışında da engel de yok. Hani bunu dar seri niye yapmışlar? Bu, bu arada dar seri. Bakın şöyle göstereyim. Yani şurası bir nokta dokuz geliyor arkadaşlar. Normal seride iki nokta sekiz gelir. İzah ettik. Dedik ki hani bu buraya yapılmaması lazım. Bazı firmalar var arkadaşlar öyle. Tek seri yapıyor, dar seri yapıyor. Benim için önemli değil diyor. Ben para kazanayım. Onun derdinde. <clears throat> Herkesin görüşü farklı, bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Ee, onun dışında şu şekilde bakın demonte hale getirip gönderebiliyoruz. Bu şu anda mesela demonte halde iki tane kapı kargolanacak. Yani biz son kullanıcılara bile bayi fiyatından, montajını kendi yapacak olanlara bayi fiyatından gönderiyoruz. Ee, onun dışında arkadaşlar sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi e, duyuruya geleyim. Şimdi arkadaşlar bu işi yapmak isteyenler özellikle yazlık bölgelerde e, bu sektöre çok girişler var. Yani kolay olduğunu düşünüyor herkes ama öyle bir şey değil. Yani işini düzgün yapanlar, işte eli yatkın olanlara sözüm yok arkadaşlar. İki video öncesinde bahsettiğim arkadaş mesela mesleği olduğu halde adamda bir kere şey yok. E, üslup bozukluğu var. E, o detaya girmeyeyim. Eğer bunları işte menteşeli sineklik imalat programı var. Bu programlar ücretli arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazıp bunu nereden alabiliriz? Bunu gönderir misiniz? İşte bunun bedava satılanı yok mu? Arkadaşım o adam kafa beyin patlatmış, programı hazırlamış. E sonuçta bu programı da satıyor. Haliyle emeğini karşılığını istiyor yani öyle söyleyeyim. E sen de bu işi yapıyorsan zaten şöyle söyleyeyim. Sen iki sineklik sonra o program sana belki bedava, yani belki değil bedavaya gelecek. Ve o program sana iş yükünü hafifletecek.
Bayağı bir hafifletecek hem de. Bir, kesim ölçülerini veriyor. Şu şekilde uzaktan göstereceğim arkadaşlar. Çünkü orada şey var, müşteri bilgileri var. O yüzden uzak göstereyim ki. Bir, kesim programı sana şey veriyor. Kesim nasıl, nasıl keseceğini, toplamayı gösteriyor. Ee, onun haricinde takibini yapabiliyorsun. Müşteri takibini de yapabiliyorsun. Açıklamalar kısmına yazabiliyorsun oraya. İşte şu kadar tuttu. Numarası bu. Yarın bir gün üç ay, dört ay, beş ay, bir sene sonra müşterinin aradığı zaman hemen oradan çıkartırsın arşivinden. Direkt kolayca ulaşabilirsin. Öbür türlü eski usul işte ajandaya yazarsan veya kağıda yazarsan kaybolup gidebiliyor. Ee, arkadaşlar videoları güncelleyeceğiz. Şu videoları güncelleyeceğiz ama onu da söyleyeyim. İmalat videoları var. Ee, bunun zaten içi açılır. Kedi sinekliği, menteşeli sineklik, pileli sineklik, imalat videoların hepsi ücretli. Ücretli yapıldı arkadaşlar. Sonuçta biz de bir emek harcıyoruz. Emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. Yoksa videolardan reklam geliri pek bir şey gelmiyor. Yani daha önce bahsetmiştim. bin lira, sekiz yüz lira aylık bir geliri var. Ki yani on kişiden dokuzu bu işi, şu video çekme olayını yapmaz. Yani gerek yok der, yapmaz. O kadar kişiyle uğraşamam ben der ama hani biz insanlara yardımcı olma amaçlı yapıyoruz. Ekstradan dediğim gibi katıl destek şeyi var. Katıla tıkladığınız zaman, katıl butonuna bastığınız zaman işte orada şey var. üç seçenek var arkadaşlar. Birincisi e, destek. İkincisi ben de yapabilir miyim diye bir şey var. O e, destek şeyi yüz elli lira aylık ücreti. Diğeri yüz lira. Bir de iki bin lira olan var. E, meslekle alakalı. Onun içinde ne var? Hemen şeyini söyleyeyim. E, diğerlerinde imalat videolarını izleyebiliyorsunuz ücretsiz olarak. Diğer e, meslek olan, yani aylık iki bin lira olan katıl şeyi de, onda da ne var arkadaşlar? Kesim programı ücretsiz bir. İkincisi maliyet programı. Onun dışında imalat videolarının hepsini izleyebiliyor. Bakıp bir şey yapabiliyor. Çünkü videoları izleyip meslek edinenler var. Ee, onun dışında bizi arayıp işte ürünü nereden bulabiliriz? Mesela bir şey vardı, bir kullanıcımız vardı, abonemiz vardı. Şu şekilde bir, bir yerden tül almış. Tül bu şekilde kırılmış. Abi diyor bu neden olur diyor. Ya tül dandik. Yani nereden alabilirim diyor. Yeni başlamış mesela bu iş, şeye, işe. Ee, onunla ilgili de bilgiler verir, veriliyor. İşte şu marka ipi kullanın. Şu kalitede ipi kullanın. İşte şu aksesuarı kullanın gibi bilgiler de bizden alabiliyorsunuz.
E, yani görüntülü arama, telefon desteği bunlar veriliyor, veriliyor, bilginiz olsun. E, onun haricinde pencere videoları olduğu gibi kalacak ama e, işte im-, bir parça değiştirmeydi, bilmem neydi. Şimdilik onlara şey yapmadık arkadaşlar. Hani onu biraz da ben baskıladım. Ya dedim ki hani insanlar şey yapsınlar. E, sonuçta bir piyasa kötü, ortam kötü, ekonomi zaten kötü. E, el, el becerisi olanlar kendileri yapsınlar. Hiç kurcalamayalım ama sineklik videoları, şey sineklik imalat videolarında böyle bir şey karar aldık. Dediğim gibi sonuçta bize bir emek harcıyoruz. E, bu arada kanala maddi destek olmak isteyenler de süper chat var arkadaşlar. Şey, süper teşekkür var arkadaşlar. Oradan da şey yapabilirsiniz. Kanala destek olabilirsiniz. Dediğim gibi yani kanalı ne kadar desteklerseniz o kadar çok daha fazla video gelir. Daha fazla, daha detaylı içerikler gelir. Ha, işte destek olmazsanız gelmez mi? Gene gelir arkadaşlar. Sonuçta bu kanalı biz açtığımızda o niyetle çıktık ama hani çorbada benim de tuzum olsun bulunsun diyenler varsa, ki vardır illaki, onlar da o şekilde kanala destek olabilirler. Onun dışında beğenip yorum yapabilirsiniz. Videoları paylaşabilirsiniz ki e, kanalımıza abone olanlar var. Bir sürü de abone olmayan kullanıcılar var. Özellikle videoları izleyenler abone olmuyor. Onu da anlamadık. E, araştırdık arkadaşlar. Çoğu YouTube kanalında böyleymiş. Örnek veriyorum, bir video yüz bin izlenmiş. İşte seksen bini abone olmayan izlemiş. Yani abone olursanız bu sizin menfaatinize. Ben, benimle alakalı bir şey değil. Abone olursan sana bildirim gelir. İşte yarın, yarın bir gün dediğim gibi sadece şimdi biz sineklik sezonundayız. Ağırlıklı sineklik videoları istenildiği için video şey, sineklik videoları çekiyoruz. Onun haricinde dediğim gibi tedarikçiyi de ikna ettik. Yani bir sürü video gelecek arkadaşlar ve artık e, bu son attığımız videolar biraz kaliteleri düştü tek çektiğim için. Bundan sonraki videoların hepsi daha kaliteli olacak, daha detaylı olacak. Yani şu anki izlediğiniz videolar var ya hani kanaldaki, onların daha detaylılarını çekeceğiz. Çünkü olumlu yorumları aldık. E bunun da karşılığını vermek istiyoruz. Daha iyisini yapmaya çalışacağız. Yani öyle söyleyeyim. Elimizden geldiğince bildiklerimizi size aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Dediğim gibi diğer videolarda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.